Nerede? Gireyim mi? Metin'dir. Metin. Metin fazla gitme bak. Oldu. Atlasana amına koyayım. İyi ki bir vurduk ha. Atlasana. Ya. Kuş atıyordu kendini, arkadan ikinciyi attın, laput diye düştü amına koyayım. Oh. Gel Jess. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Al gel. Hadi. Ya başka kuşa mı fermuar oraya? Ben anlamadım ki. O kuş buraya düştü sanki.
Ya belli olmaz. Başka da olabilir. Oğlum buradan uçuyor, ne gibi ki?
Allah Allah. Kuş şurada bak. Bu sen dur istersen. Kuş orada ya.
Tamam biliyorsun ya.
Oturdu abi köpek. O kuş herhalde. Aynı kuş herhalde. Abi şu kuşu alalım sonra bulamayacağız.
Metin bekle. Açılayım mı?
Aziz. Aziz.
Aha.
Sevgin, sevgin kuş.
Ha?
Sevgin kuş. Kuş oraya geldi kuş bak.
Yeter oğlum yeter. Yes yeter. Elleme elleme. Yeter. Aferin. Aferin oğlum. Hadi Jess.
Şey meydan çık meydana.
Gel. Gel oğlum. Gel. Yes. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel.
Yes.
Gel.
Aferin oğlum.
Gel.
Aferin.
Gel. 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 Gel oğlum. Gel buraya. Haydi. Aferin gel. Gel oğlum gel. Aferin. Bırak. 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 Aferin.
Aferin Cess.
Oğlum. Orada nasıl geliyor o seken kuşu?
Arkadaşım sen ilk attığın oldu dedi. Olmadı. Bu iş ikinci, benim en son attığım oldu bu iş.
Abi bak seni attığında kuş böyle geldi. Tamam mı? Kuş atıyordu kendini. Sen ne attın? Böyle bırakıverdi kuş.
Hayır.
Ne yapalım? Bu taraftan mı gidiyor? Nasıl gidiyor?
Ha?
Nasıl gidiyor? Koyacağım mı sefer?
Ben sana söyleyeyim ama hocam.
Koyayım mı?
Koy koy. Sen olsun gari. Bir tane sıkı bana. Uğrumu açmasın. Bu avcılıkta öyledir. Kaç var bu? Sekiz. İçinde var mı? İçinde var mı?
He?
İçinde var mı?
Anlamadım.
Niye olmaz oğlum?
Bir dakika bakayım, atmadım bile amına.
Bir, iki, geldi.
Peki.